Oğlum gitme lan, yükselme, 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 yükselme. Allah seni ne yapmasın, gel. Bu bebişi denemeye gideceğiz bugün. Yazılımlarını falan ayarladım. Her şey düzgün ama ilk uçuş denemesini yaptıktan sonra daha net olacak her şey.
Bize gerekli malzemeleri söyleyebilir misin abi?
Bir adet FPV drone. Bir FPV drone olmazsa olması batarya. Hiçbir zaman kendinin dahili bataryası olmaz. Bu şöyle göstereyim. Bu 1300 mAh'lık bir iyon pil. Bu da aynı şekilde iki tane bataryamız var şu an. Normalde daha fazla bataryamız onun olması lazım. Genel şu anlık yok.
Niye yok abi?
Bu drone özelinde söyleyeyim. Gözlük için kullanacağımız batarya. Bu normalde DJI Avata'nın, DJI Goggles'ın gözlüğünün bataryası. Bu da Skyzone'un O2O versiyonu. Analog bir sistemimiz var şu an. Normalde analog sistem dronlarda dur Selim gel.
Abi neyle uğraşıyorsun?
FPV şuraya konuş.
Yarışlarını izliyorum.
Şuraya.
Yarışlarını izliyorum ben.
<laughs> Peki bugün uçurmaya gideceğiz.
Evet.
Gel istiyorsan sen de bize.
Olur.
Ha.
Evet.
Tamam hadi git hemen üstünü giyin. Çabuk çıkmamız lazım.
Tamam.
Bu drone'u taşımamız için benim ekipman çantam var. Normalde video işleriyle uğraştığım için. Bu ekipman çantasının önünde böyle şeyimiz var. Nasıl diyeyim? Yaylı, klipsli bir sistemimiz var. Bunu arkasına takıyoruz. Şu an o olmadığı için bunu elimize taşıyacağız. Çünkü bunu çantaya koyarsam motoru, pervaneleri arıza yapabilir. Kumandayı da elimize taşıyacağız. Bunda stickleri tam çıkmadığı için bu Radio Master'ın Zorro modeli. Açılışını da gösteriyor zaten. HDX bir kumanda.
Vay, çok havalı abi.
Değil mi? Toplanalım gidelim o zaman. Bir de orada hareketi yapalım. Madem geliyorsun çantayı taşı.
Tamam.
8 kilometre yürürüz. Kedi o. Psst, gel gel. Bizim kediler böyle ya. Huysuzlar. Bizim bir prodüksiyon şirketimiz var. Daha doğrusu Selman abinin. Biz de birlikte Selman abiyle işler yapıyoruz.
Abi Selman abi.
Selman abi Selim Asıf'ın babası. Burada koşu yolunda bir koşu yolunu söylemeyeyim. Belki ünlü olursak şey olur. Gelir basar.
Fake attı kedi bana. Annesini seveceğim ben.
Hadi gelin kedileri de getirin bakayım. Ama yavrusunu bırakın isterseniz. Selim hadi Selim. Güneş gidiyor Selim.
Ne kadar anlayışsızsınız ya.
Sesler iyi mi bu arada?
Çok iyi abi.
Tamam. Selim bak. Tut bakayım, elinde tut bakayım. Madem merak ediyorsun, yoldayken de öğrenmiş ol. Bu bir FPV drone.
Tamam.
Yeşil olanlar pervaneleri.
Oo.
Şu önde gördüğün tek göz kamerası. Bununla gözlükle uçururken sana görüntü sağlıyor. Çok kullanılmayan bir kamera. Çünkü analog görüntü veriyor. Şu an HD sistem toplamadık. Biraz maliyetli olduğu için.
<laughs>
Şu gördüğün içindeki motor gibi olan kısım ESC. Motorlara, işte kameraya, ondan sonra vericisine, şu arkada gördüğün vericisi, VTX dediğimiz.
Hı hı.
Gücü dengeli dağıtmasını sağlayan bir araç, bir kart yani.
Bu VTX televizyonlarda da var değil mi?
Aynen. Nereden biliyorsun lan?
Ben biliyorum.
Helal olsun. Neyse. Bu VT işte bunlara güçleri dağıtmak için kullanılan bir kart. Pili buna bağladığın zaman gücü dengeli bir şekilde dağıtıyor motorlara, kameraya. Bravo.
Abi burada ne oldu?
Ne oluyor lan burada?
2 dakika zarf alalım. Bekle bekle.
Sen bunu öğrenmek istiyor musun?
İstiyorum.
Hadi bakalım.
Ne kadar daha yürüyeceğiz?
Yürüyoruz işte. 5 dakika oradayız. Bir tane ağaç var orada. Korku filmlerindeki ağaçlara benziyor. Korku Seansı diye bir tane film var. Aynı ondaki ağaca benziyor. Koyarsın.
Reklam değildir. Reklam değildir.
Selim de şeydeki, E.T.'deki çocuğa <laughs> benzememiş mi bu montla? Bir anda palyaço çıkıp sana kırmızı balon verecekmiş gibi hissediyorum. Güzel bir ağaç değil mi ya?
Kanka bunu Fatih Sultan Mehmet dikmiş. Bunun kökü bütün İstanbul'daymış.
Abart abart kanka. Aha geldi benim adamım. Köpekler bizi uğraştırır ya. Oğlum geçen gel beni kovalayan köpek şu soldaki köpek. Tanışıyoruz yani. Hasmım oldu. Her seferinde bunu hangi tarafa takacağım bilmek için.
Sesim geliyor mu?
Şunu mikrofon taksan Allah aşkına çabalıyor. <laughs> Gel sesi dinle. ASMR yapacağız. Çıkar mikrofonu. Evet.
Çok iyi lan.
<laughs>
Kardeş?
Kardeşler.
Kardeş. Değil.
Gözlüğümüz açık değil. İsmine kumanda diyoruz, tamam mı? Burada göstereyim Ali sana da. Burada hücresel verinin simgesi gibi 4 tane çizgi çıkması gerekiyor.
Ben de bakayım.
Buradan Express ALRS'i seçiyoruz. Şu an bağlantı yok ya. Şöyle bir sistemimiz var. Tut bakayım. Gözlüğü de tut Selim.
Hayır.
Şimdi bunu 3 sefer tak çıkar yapınca bu da bind moduna geçti. Yani kumandayla bind modu dediğimiz şey kumandayla bağlantı moduna geçti. Yine tekrar sisteme geliyoruz. Express ALRS'i seçiyoruz. Bind'i seçtik. Muhtemelen şimdi oldu. Şimdi önümden çekilin arkadaşlar. Kalkış yapıyorum.
Yap. Kalktın. Gördün mü?
Selim drone indiriyorum, koş al gel. Drone indiriyorum, koş al gel.
Kanka hayır, çok uzak.
Koş koş gel. Bir şey yapmaz oğlum, havlıyor.
Kanka al.
Havlayan köpek ısırmaz. Değil mi reis? Şu an bağlantı gözükmüyor ya. Görüntü bağlantısı. Ver bakayım Selim.
Ne olur ben de uçurayım ya.
Selim.
Güneş gidiyor, güneş gidiyor. <laughs>
Yani normal drone olsa tamam da bu biraz riskli ya. Çok mu istiyorsun?
Evet.
Dur bekle, indireyim bir vakit deneyelim. Ama sadece şöyle indireceğim. Sadece iniş kalkış. Selim, sadece iniş kalkış yapacaksın, tamam mı? Söz ver bak bana.
Öz veriyorum. Sadece iniş kalkış yap.
Gözlüğü tak. Bu yukarı aşağı inmesini sağlıyor sadece, tamam mı?
Tamam.
Şu da sağa sola gitmesini sağlıyor.
Tamam.
Sen sadece bununla oynayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Bununla uğraşmayacaksın.
Tamam.
Tamam. Bununla oynadıktan sonra ben sana sonradan gösteririm. Öğrenmek istiyorsan öğretirim ama bugünlük sadece bunu yukarı aşağı indireceksin.
Tamam. Tamam.
Böyle açınca motoru çalıştırıyor. Tamam.
Tamam.
Gördün mü?
Hı hı. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Bilmiyorum. Oğlum gitme lan, yükselme, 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 yükselme. Allah seni ne yapmasın, gel. Oğlum Selim ya.
Ne oldu ki? Bilmiyorum.
Motorun bakırlarının içine çamur girmiş. Oğlum niye bana bırakmıyorsun kontrolü Allah aşkına Selim ya.
Ben
Selim niye bırakmıyorsun ki kanka bana kumandanın hakimiyetini?
kanka ne yapayım ama yani şimdi ben sana bırakmaya çalıştım, sen bastırınca öyle oldu. Yani
Ben sana dedim iniş kalkış yapacağız. Biraz ilerleyip döneceğiz dedim. Bir de şununla oynama dedim. Bunun hakimiyetini bana bırak dedim. Neyse. Yapacak bir şey yok. Çözeceğiz bir şekilde.
bir adam.
Drone toplaması zor değil de maliyetli oluyor işte. Hani o yüzden ben sana dedim ki o yüzden bekle, biraz bekle. Eğer öğrenmek istiyorsan başka bir çözüm yolu bulmamız lazım. Tamam.
Tamam.
Abi Selman abiye ne diyeceğiz peki?
Onu düşünüyorum. Ne diyecek oğlum?
Ben babam.
Düşen bir şey zaten. Ben nasıl öğrendim sanki? Piste gidince bakarız drone'da ne gibi problem var. ESC'sini kontrol etmem lazım. Motor muhtemelen yandı zaten. Bakırını çamur girmiş. Bir tane bakır teli kopmuş. Yedek motorumuz var ama. Sadece motordaysa, eğer ESC'deyse yani her şeyi yakmış olabilir. Onu bir kontrol etmemiz lazım. Ben bir şey diyeceğini zannetmiyorum da sonuçta adama emek verdi, uğraştı. Aa, anahtarım yok. Nasıl söyleyeceğim? Sana <clears throat> iki tane kötü haberim var.
Ne oldu lan?
Yeni topladığımız drone düştü.
Allah Allah.
Haberi duyunca daha çok şaşıracağım.
Hadi canım.
Vallahi.
Elinden mi düşürdün? Yapılabilecek bir şey gibi durmuyor, tamam mı? Normal drone uçursa tamam ama FPV drone zor.
Evet. Ha, istese uçurur canım.
Oğlum sen nasıl düştü peki?
Uğraşması lazım sadece.
Ne yapar?
Yani normalde ben uçuruyordum. Israr etti daha ben de uçurayım, ben de uçurayım diye. Selim yani çünkü şöyle ha.
Öğrensin abi, öğrensin. Hem de şey yapın bak. Elimizde imkan falan da var. Güzelce abi vaktiniz olduğunda işleri aksatmadan çekimini de yapın. Hem çocuklara motivasyon hikayesi olur drone öğrenmesi. İyi bakalım. Hadi işinize gücünüze bakın, araştırın, halledin.
Halledeceğiz inşallah.